Merhaba sevgili koçlar. on altı yirmi iki Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, bu hafta başında Ay Kova burcunda olacak. E, haftaya hareketli başlayabiliriz. Sosyal ilişkiler, toplumsal konular biraz daha ön planda olabilir. Pazartesi günü Ay Kova burcunda sizin burcunuzdaki Uranüs'le e, güzel açı yapacak. Bunun yanı sıra Terazi burcundaki Mars'la da e, üçgen bir açı içerisinde olacak. E, çeşitli faaliyetlere, e, organizasyonlara katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla e, bazı e, girişimlerde bulunabilirsiniz. Özellikle daha idealist ve özgür hissetmeniz mümkün gün içerisinde kendinizi. Evet, on yedi Haziran'da Ay e, Güneş'le üçgen açı içerisinde olacak. E, bu da oldukça olumlu etkiler veriyor. E, seyahatlerle ilgili konular hareketlenebilir. Gün boyu daha yoğun bir iletişim içerisinde olabilirsiniz. Yakın çevre, arkadaşlar, akrabalar, iş arkadaşlarıyla görüşmeler hızlanabilir. Hafta boyunca Merkür Retrosu devam edecek sevgili koçlar ve Merkür on yedi Haziran'dan itibaren İkizler Burcu'nda gerilemeye başlayacak. İkizler Burcu sizin üçüncü ev alanınız, ilişkiler ve iletişimle ilgili konuları özellikle etkiliyor. Eğitim, kısa seyahatler, yakın çevre, kardeşler, komşular, akrabalarla olan ilişkilerde buradaki Merkür Retrosu zaman zaman eskiyle ilgili konuları gündeme getirebilir. Yarım kalmış işlerle uğraşabilirsiniz. Bazen günlük temponuzda gecikmeler, ertelemeler söz konusu olabilir. Özellikle yolculuklarda daha dikkatli olmalıyız. Herhangi bir konuda yazılı ya da sözlü anlaşma söz konusuysa bunlarda da detaylara çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili Koç burçları. Evet, on yedi Haziran akşam saatlerinden itibaren Ay Balık burcuna geçecek. on sekiz Haziran Ay Balık burcunda olacak. Oldukça duygusal enerjiler söz konusu. Biraz içe dönük olabilirsiniz. E, romantizm artabilir, hayal gücü yükselebilir, yaratıcılık da oldukça güçlü. Çünkü Venüs ve Jüpiter arasında da sekstil açı var. E, siz de e, belki evinizde zaman geçirebilir, evle ilgili konularla uğraşabilirsiniz. E, hobilerle ilgilenmek ve sanatsal yaratıcılığı öne çıkarmak için de uygun bir gün olacak. Maddi konularda da bazı küçük şanslar elde etmeniz mümkün. on dokuz Haziran'da Ay Ee, sabah saatlerinde Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Güne olumlu, pozitif başlayabiliriz. Aileyle ilişkilerimiz biraz daha güçlü görünüyor. Akşam saatlerinde Ay, Merkür ve Güneş'le kare açı yapacak. Ee, özellikle iletişimlerde biraz e, sorun yaşanabilir. E, ani krizler çıkabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle e, haberleş, haberleşme trafiğine biraz daha dikkat etmek gerekiyor ve seyahatlerde de temkinli olmak gerekiyor. Evet, yirmi Haziran'da Ay Koç burcunda olacak artık. Günün ilk saatlerinde Ay Koç burcunda, enerjiniz ve motivasyonunuz hafta sonuna doğru yükselecek sevgili koçlar. Biraz daha mücadeleci olabilirsiniz.
Ancak tepkilerinizi e, kontrol etmeniz de zorlaşabilir. Özellikle yirmi Haziran akşam saatlerinden itibaren Ay, Uranüs, Mars'la etkileşime girecek. yirmi bir Haziran'da da Ay, Plüton arasındaki sert açılar zaman zaman ilişkilerde dengeyi korumakta zorlanmanıza neden olabilir. Lütfen dürtülerinizi biraz kontrol edin. Ani tepkilerde bulunmayın. Evet, yirmi bir Haziran'dan itibaren artık Güneş Yengeç Burcu'na geçecek ve bir ay boyunca sizin için eviniz, ailenizle ilgili, yaşadığınız yerle ilgili konular ön planda olacak. E, enerjinizi bu alana daha fazla yansıtabilirsiniz. E, evle ilgili, aileyle ilgili konular biraz daha ön planda olabilir hayatınızda. Evet, yirmi iki Haziran sabah saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçiş yapacak ve e, hafta sonu daha çok maddi konular e, gündeminizde olacak. Bazı alışverişler söz konusu olabilir. Bazı e, gelirlerle ilgilenebilirsiniz. Bütçenizle ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı bilgiler için hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç yorumlarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.